Okuyoruz, okuyoruz.
Keşke edebilir.
Çıkmaz. Çıkmaz. File. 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 File.
Değdi fileye değdi.
File. Kolej.
Kolej, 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 kolej. Hop!
Hey. Çıkmaz. File. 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 Aferin. Aferin bir daha. Kolejciler. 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 Masaya. Şey yok. Yuh. File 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 file. Yavaş.
Dışarı dışarı.
Sakin. Allah Allah. Ne oldu bunlar ya?
Servis iyi mi?
File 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 file. Ya ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz ya? Allah Allah. Allah Allah. Manşet alamıyoruz ya. Kolej. Kolej. Oo. File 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 file. Evet. Yapmayın ya. Konuşmayın hadi hadi. Bir şey yok, bir şey yok hadi.
Sakin, sakin kızlar, sakin. Sakin. Oyununuzu oynayın, alacaksınız. File, file, file. Sakin, sakin. Odur işte. İşte.
İşte bu.
Kolejciler. Kolejciler. Hey,
Ace, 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 ace.
Odur.
Hadi devam, devam.
Kolej. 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 Kolej.
Ace, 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 ace.
Hey. Çıkmaz, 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 çıkmaz.
Çıkmadı, çıkmadı.
Çıkmaz.
Hadi.
Aferin.
Geldi.
Hadi yapma be, yapma.
Streste.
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 Evet. Gurur ama. Kızlar sakin biraz.
Bırak.
Bravo. Kolej.
altı sayıdan dört sayıya düştü. Hadi.
Çıkmaz file. File, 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 file. Yapmayın ya, yapmayın ya.
Nereye, nereye?
Neyse, nereye yani? Elleri şaştı ya. File, file, file. Çok güzel, çok güzel. Sakin.
Bizim bu.
Tak. Aferin. Sakin. Sakin. Harika. File, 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 file. File.
Şansa şans bizden yana olsun. Hadi. Narin.
Attı. Aferin, aferin, aferin. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Sakin, sakin, sakin. Şimdi neyse ya, neyse. Haydi kızlar sakin. Yapma ya, yapma ya.
Aa, bırak.
Hadi kızlar kimliğinizi bulun.
On numara mı atıyor şu an?
Evet. Yok yok. Altı numara. Dışarıda.
Dışarıda.
Dışarıda. Ace, ace, ace,
Ace, ace, ace, ace, ace.
Ace. Çıkmadı, çıkmadı. File, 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 file. File. Aferin, aferin. Aferin. Karşılayın hadi kızlar. Bırakmak yok. Sakin, sakin. Sakin. File.
Dışarıda.
Yapma be, dışarıda. Ama içeriye girebilir. Çok iyi. File. File. Aferin. Hadi çak. File. Heh, sakin. Bırakmak yok.
Ya nereye kadar?
Ne yapıyoruz? Nereye kadar ya? Aferin.
Bizim vursanıza.
Niye vurmuyorlar? Korkuyorlar ya. Sakin.
Tamam yoruldular bu bizde. Bunu yapacaksan güzel yap.
Sakin. Sakin.
Konuşun aferin.
Konuşun birbirinizle. Ya korkuyor be, korkuyor be, korkuyor be.
Smaç!
Vursa çakacak aslında. Sakin.
İşte bu.
İşte bu.
Bu ya.
Sakin ol.
Hücum, hücum.
Hücum kızlar, hücum. Korkmayın ya. File, file.
Ya Naz şunu güzel yap.
File, file. Aferin.
Hücum.
Şimdi çak. Stres oldu.
Olsun, heyecan, heyecan.
Haydi kızlar. Bravo Ezgi, Ezgi, Ezgi,
Bravo Ezgi. Ezgi bravo. Ezgi, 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 Ezgi.
Ezgi.
File, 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 file. File. Aferin. Yapıştır ya, bu kadar ya.
İşte bu.
Korkmayın ya. Onlara şu, bu sefer onlar atmaya başladı cesaretten diye. Biz yapıştırmayınca.
Vur.
Sakin. Avantaj bizde. Aferin be.
İşte bu be.
Aferin be.
İşte bu be. Bu.
Sorumluluk alıyor. Aferin Deniz.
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 Arkadaş ya. Ace, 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 ace.
Bir şey olmaz. Melis, Melisa, Melisa.
Kolej. Ankara Kolej. La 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 la. Ankara Kolej. La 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 la. Ankara Kolej. La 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 la.
Hadi kızlar. Çak. O kadar.
İşte bu.
Dağ gibi taş gibi dimdik.
Şiş kebap oldu hadi.
Kolej. Kolej. Kolej.
Haydi Zeynep. Hadi kızım. Hadi güzel kızım. Güzel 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 güzel.
Çıkmaz, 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 çıkmaz. File, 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 file. Sakin kızlar, sakin.
Geldi.
O kadar, çıkmadı.
İşte bu be. İşte bu. Çeto. Çeto.
Evet ya.
Ace, ace.
Ey, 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 ey.
Dışarıda.
İçeride.
Çizgi. Yaşa be yaşa çizgide be. Abi çizgi hakemi verdi ya. İşime gelince çizgi hakemi, işime gelince ana.
Çizgi hakemi nasıl görmüyor? Dibinde görüyor.
Çizgi hakem verdi.
E,
Verdi. Ana hakem vermedi.
File.
file, file. File, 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 file.
Dışarıda. Ne? Değil.
Çak. Aferin sana.
Aferin kızım.
Aferin.
Aferin sana.
Bravo Narin. Narin. Kaptan. Kaptan.
Kaptan.
Odur işte.
Tava gibi. Bitti bitti. İşte.
En büyük kaptan bizim kaptan. En büyük kaptan bizim kaptan.
Tamam bizim kaptan.
En büyük kaptan bizim kaptan. En büyük kaptan.
File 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 file. Aman aman aman.
Aa, yapma onu bırak.
Yapma ya, yapma ya. Önüme geliyor. Önüme geliyor. Al açık hemen atma.
Z T. Z T.
Z T. Z T.
File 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 file.
Hocam biraz geriye gelsin.
File file file. Bak çıkardık bunu. Gerisi görmesi yetti lan.
Hadi. Defne atıyor, sayı geliyor.
Defne atıyor, say geliyor. Defne atıyor, say geliyor. Hop. Çıkmadı, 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 çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz.
Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Ace, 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 ace.
Çıkmaz, çıkmaz. File, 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 file. Bravo. Sakin, sakin.
Yapıştır.
Çak, bir şey olmaz. Onlardan korkuyorlar ya. Bravo, bravo.
Sakin, güzel biz de.
Sakin. Çıkmaz. Hadi.
O orada çıkmaz o.
Sakin. Aferin be.
İşte bu be!
Aferin. Akıllı bak. Okul oyunu takip ediyor.
Deniz Özer, Deniz Özer, Deniz Özer, Deniz Özer, Deniz Özer. Ace, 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 ace.
Çıkmaz. Çıkmaz. File, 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 file. File, file. Hadi kızlar. Şimdi.
Haydi Çeto!
Çak. Çak.
Korkma Melisa, vurur, korkma, gözünü seveyim.
Vursaydı hiçbir şey olmazdı. Ay.
Ya arkadaş böyle
File!
Sakin, alın, alın, alın.
O ne biçim
File, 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 çık, file.
Tamam bizde, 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 bizde.
Sakin, sakin, sakin. Şimdi çak.
Yapıştır!
Çak.
İşte bu!
Odur işte be.
Narin Özbek! Narin Özbek!
Nerede?
Narin Özbek! Narin Özbek! Kraliçe susun dedi.
Susun dedi. Bizimle de oynuyor. Çıkmaz. Bravo. Hadi kızlar. Şimdi Melis. Budur işte.
Evet.
Budur işte.
İşte bu kızım ya. Aferin sana.
Vurun, korkmayın, çakın. Süper. Süper. Alın onu. Harika. Aferin be. Aferin be.
Hay yavrum be.
Aferin be. Çıkmaz.
Hadi be, hadi be.
Şimdi çak Melis. Odur be.
İşte bu.
Odur be.
Çıkmaz o.
Odur be.
Çıkmaz o, çıkmaz o.
Çıkmaz. Haydi bir daha. Şimdi çak Melis. Odur. Odur. Aferin.
Dışarıda, dışarıda.
Aferin. Aferin. Aferin.
Bravo, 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 bravo.
Bravo.
Böyle böyle sayı verelim.
Kolej.
Vereceksek böyle verelim.
Kolej. Kolej. Ha?
Erkekler nerede ya?
Erkekler hiç gelmedi. Hadi kolejciler.
Kolejliler. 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 File, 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 file.
Çok geç karar verdi. Kötüydü ha. Bıraksaydı çıkacaktı gibi ama.
Kolej. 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 File, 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 file. Bravo. La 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 la. Ankara Kolej. La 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 la. Ankara Kolej. La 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 la. Ankara Kolej. La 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 la.
Ace!
El, el,
Ace! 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 Ace!
el.
Ace!
Çıkmaz. Oley.
Yapma be, yapma be. İş sakata biniyor. yirmiyi döndük.
Hadi kızlar, bırakmak yok. Kolej. File, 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 file. File. Hadi kızlar, alıyoruz.
Nereye attı? Nereye attın Naz?
Çak.
Odur.
Zoru yapmayı seviyoruz.
Ya böyle hareketlerle maç kazanılmaz.
Hadi kızım.
Kolej.
Hadi inşallah.
Ey, ey, ey. Çıkmaz, çıkmaz. File, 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 file. Fileye takıldı, file. Aferin abi. Çıkmaz. Yetişin. Ha. File, file, file. Sakin olun. Sakin olun. Aferin be. Bir şey mi oldu yüzüne?
Alıyor mu?
File, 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 file. Çıkmaz. Gelmez.
Hocam Samsun'dan gelen iki metrelik Emine bir hanımı var.
Hadi kızlar sakin olun, alıyoruz. Budur.
Uzun boylu iki metre.
Çıkmaz. Odur be. Oley. Kolej.
Bu sayı alalım geçelim. Hadi kızım, hadi. Hadi ya benim cesur yüreğim.
Kolej.
Brave artım hadi. İşte bu.
Oh.
İşte bu.
Çıkmaz. File, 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 file. Sakin. Aferin.
Verin.
Hadi be. Aferin. Yetişin. Birbirinize girmeyin.
Dikkat!
Birbirinize girmeyin.
Konuşun.
Konuşun. Yetiş. Yetiş be.
Nerede geziyorsun ya?
Bu sayıyı alsak iş değişecek.
Ya vallahi billahi ya.
Bu sayıyı alsak iş değişecek.
Çıldıracağım ya. Çak. Sakin.
Hadi hadi kendine gel.
Hadi kızlar. Bırakmak yok.
Haydi kolej. File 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 file. Sakin kızlar, hadi alıyoruz.
Dışarıda.
Haydi kızlar. Kolej.
Bırakma. Yok.
Kolej. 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 Çıkmaz, çıkmaz. File, file, file. File.
Geri beş. Geri beş.
Haydi alıyoruz kızlar, bırakmak yok.
Bırakmayın.
Bırakmak yok kızlar.
File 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 file.
File, file. File, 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 file. File. Bir şey olmaz. Bizler inandık.